Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle yeni bir korku oyundayız. Five Nights at Freddy 4, 4, her neyse. Şimdi onu oynayacağız. Bu video facecam yok. <laughs> Özür dilerim ama kameram yok. Kameram olmadığı için fakirlikten dolayı kamera alamadım. O yüzden facecam yok. Facecam olmadığından beni göremiyorsunuz. Ne kadar ilginç bir şey değil mi? Bir düşüneyim, evet. Neyse. Şimdi bu videoda facecam olmayacak. Özür dilerim ama kamera aldığım zaman tabii ki de facecam gelecek. Tabii kamera alabilirsin. Param gelirse, para yeterse. Neyse, bu arada arkadaşlar bu oyun yeni çıktı. Henüz yeni çıktı. Bu arada oyun video izleyen kişilerden birine Facebook sayfamızda çekiliş yapacağım ve bir tane Five Nights At Freddy's 4 vereceğim. Beleş. Hadi beleş vereceğim size, hadi bakayım. Hadi bakayım. New Game diye başlayalım. Bakın çekilişe katılan Facebook sayfasını açıklamaya koyacağım. Bakın 5 gece ölmem bir şeyler bir şeyler dedi. Bu kim la? Salağın tekine benziyor. Bu ne? Saralı marlı bir şeyler. What did you tell about you? Hello hello hello. Tut blue. W. Aa, bu ben miyim la? Nasılsın la, iyi misin? Aa, Foxy'm ana, bunlar ne la? Aa, bunlar benim arkadaşlarım diyor. Bu kavat bizim arkadaşlarımız bir şey yapmış. Bu ne la? Dolapta bir şey mi var? Yok. Ühü ühü, ağlama çocuk, ağlama. Bu kavat ne yapıyor orada? Burada bir şey yok. Seni döveceğim oğlum. Sen bittin oğlum. Şu ne? Ha, kapı tıklıyorum. Açın kapıyı. Kapıyı açın. Açmıyorlar abi. Abi de açmıyorlar ya. Azat tıklayayım. Ay ağlıyorum. Açamadık. <laughs> Çok saçma. Gereksiz. Gerekçi. Gerek. Tam o vicdanlandırdı bu bilmem şeyler. Gece 1. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah çok korkmayız. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Omdumdan çıktım yürüdüm. Bu arada oyunu ilk defa açtığım an size çekmeye başladım. Bakalım nasıl bir şeymiş ben de bilmiyorum. Ne diyor? Tıkla diyor, buraya git diyor. Aa, bu diğer oyunlardan değişik ha. Çocuğu zannediyor böyle değişik bir şeyler. Ne diyor? Bir şey, dikkat bilmem bir şeyler. Shift ile kapıyı kapatıyoruz. CTRL ile ışık yapıyoruz. X ile de burayı kapatıyormuşuz. Şu aşağı indirdiğimiz zaman da geri dönüyormuşuz. Tamam. Şimdi bakın shift'le kapatıyoruz. X'e basayım. Heh. Hop hop ışıkla açtım, hiçbir şey yok. Şuraya indireyim aşağı. Burada oturduğumuz yer. Aa, odamız burası. Aa, oyuncaklar. Demin ki gördüğümüz dolap bu herhalde. Bu da şu an şurası. Evet, burası. Aa. Bakayım burada ne var? Işık tutuyorum, hiçbir şey yok. Gidemiyoruz mu ileri? Hiçbir şey yapamıyoruz. Shift'le kapatabiliyoruz. Sonra aşağı indirelim. Dolabımıza bakalım. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Kapatalım şöyle vıt diye. Sonra geri dön.
Sonra bir daha geri arkamıza bakalım. Burada ne var? Aa Freddy. Tatlı Freddy. Nasılsın Freddy abi? Abi nasılsın abi? Aa gece bir olmuş bile saat. Of korkmayacağım, korkmayacağım. Ben bu oyundan korkmayacağım. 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 Bu arada arkadaşlar oyunu bir kişiye vereceğim söylemiştim. Onu da işte Facebook sayfasına yapacağım çekilişi. Facebook sayfamızı açıklamaya koyacağım. Anam. Heh, oradan bulabilirsiniz. Oradan çekiliş yapacağım. Bir kişiye vereceğim. Hadi bakalım. Ondan ananı. Ne oldu lan, fare aşağıda kalmış. Ondan birden dönüverdi. Korktum vallahi. Diğer Five at Nights Freddy oyunlarından değişik olmuş. Büyük ihtimalle yanlış söyledim ama neyse. İşte diğer oyunlardan biraz da değişik, baksanıza böyle biraz daha görünümü falan güzel. Zaten diğer oyunlar bayağı düşüktü. Bu 400 MB falan. Diğerlerine kadar 100 MB neydi öyle bir şeydi. Neyse gidelim bakalım. Hiçbir şey gelmiyor ya bu ne? Neyse gelmesin, bırakın, boşver boşver gelmesin. Bir de ilk defa oynuyorum, bu canavarlardan falan nasıl kaçacağım onu da bilmiyorum ha. Bakalım. Koş koş koş, hop hop hop. Yok burada bir şey. Burası ne la? Dolaba bakıyoruz. Evet. Kapatalım. Uş, uş, uş. Ananı. Çok shift'e bastım ya. Tüh. Bir şey geldi. Neyse. Hop. Şuraya bakalım. Burada ne var? Hop. Ah, açarken korkuyorum ha kapıları. Bismillahirrahmanirrahim. Burada sağ sol yapamıyoruz. Freddy ne yapıyorsun? Kalk, iyi misin ya? Bu ne la? Aç şuraya bakayım. Buradan bir şey geldi. Biz nereden anlayacağız ki? Burada kamera mamera yok ya. X'e basınca bir şey olmuyor. Burada da bir şey yok. Işığı da kapatamıyoruz. Burada nasıl bir şey? Burada biz milletin geldiğini nereden anlayacağız ki ya? Bu biraz saçma olmuş. Nereden anlayabilirim ki ben milletin geldiğini? Bismillahirrahmanirrahim. Şu kapıdan bakayım. İyi, burada da bir şey yok. Gece 2 oldu, hala bir şey yok. Korkuyorum. Arkamıza Freddy'ye bakalım. Ananı! Vallahi bir şey geçti, gördünüz mü? Vallahi bir şey geçti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bir şey geçti. Dur bir daha bakacağım. Ananı! Yok bu sefer bir şey yok. Ama demin bir şey geçti eminim arkadaşlar. Vallahi gördüm. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi korkuyorum şu an ha. Şu an korkuyorum. Uf. Vallahi birden soğuk ter aktı. Hem de nereden söyleyeyim mi, götten. Götten soğuk terler akıyor abi. Abi ne yapacağım ya? Hadi bakayım. Hop. Abi sesler falan. <laughs> Böyle sesler geliyor. Korkmaya başladım. İyi, bunda şeyimiz falan yok ya. Batarya falan yok galiba. Ondan biraz rahatım. Çocuğuzla da. Çocuğla böyle şeyler yapılır mı ya? Çocuk böyle korkutulur mu ya? Anam.
Uf, ama demin bir şey gördüm eminim. Demin bir şey gördüm ben. Hala bir şey yok. Lan birden dönerken falan önüme falan çıkar. Vallahi sandalyeden düşerim ha. Keşke facecam koyabilseydim ama işte ne yazık ki kameram yok. O yüzden koyamıyorum abi. Ühü. Lan her an bir şey çıkabilir. Anam kırmızı bir şey mi oldu orada? Dur bir daha bakacağım. Kedi mi? Kedi sesi gibi bir şey geldi lan. Yoksa kapı gıcırtısı mıydı? Şöyle kapatayım kapıyı. Böyle kapatınca gidiyorlar mı ki acaba? Hop. Anam. <gasps> O neydi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Git lan git git git. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Git. Git içeri siktir git. Gece 4 oldu. Allah'ım bir şeyler çıkmaya başladı. Allah'ım ne olur koru beni ya Rabbim. Vallahi tüylerim diken diken. Ananı. Pezevenk demin beni korkuttu yine. Demek ki demin gördüğüm şey oymuş. Kapıyı kapat bismillahirrahmanirrahim. Aç. Yok kimse yok. Ya tamam bak hop burada mısın? Yok değilsin. Robot gibi bir şey vardı orada ya. Neydi ki o? Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi çok kötü korktum. Ah, kalbim durdu lan. <laughs> Anasını iyi ki kamera yok. <laughs> Lan ilk geceden böyle korkutur mu? Orospu tövbe söveceğim. Lan nasıl korkuyorum şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu oyunu nasıl bitireceğim oğlum? Ben bunu bitiremem ki. Daha ilk bölümü geçemedim. Neyse arkadaşlar. Diğer bölümde görüşürüz. Ben videoyu burada kapatıyorum. Bu arada çekiliş şeyini unutmayın. Sayfada yayınlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Görüşürüz. Nasıl kapatıyorduk lan bunu?